Paranın yokluğu azap, varlığı hesaptır. Rahat yaşamak için para önemli olsa da hiçbir mağazadan parayla ruhun selameti, kalbin temizliği, aklın nuru, bedenin sıhhati, çocuğun babasına muhabbeti, eşlerin birbirine sevgisi, ailenin huzurunu satın alamazsınız. Hayat bu ya, bir gün arkasından konuştuğunuz, yalan söylediğiniz, anlayışsız davrandığınız insanları büyük fenerlerle ararsınız da yeniden bulamazsınız. Dikkatli olun, hiçbir şey şu an olduğu gibi kalmaz. Burası dünya. Bir de toprağın altı var. İnsan faydalı olmalı. Faydası dokunmalı gezdiği yere, konuştuğu insana, beslediği hayvana, kokladığı çiçeğe, ağzı dualı olmalı insanın. Evladına, eşine, dostuna, doğaya, hayvanlara, bütün evrene. İnsan mutlaka insan olmalı. İnsan gibi değil, insan olmalı. Bir insanın olgunluğu öfkesini ne kadar yönetebildiğinden anlaşılır. Olgun insan kızmayan değil, öfkesini iyi yönetebilen insandır. Ters çaba kuralı, beynin en tehlikeli yanı. Ters çaba kuralına göre çalıştığı anlardır. Başınıza gelmesinden en çok korktuğunuz şeye odaklanırsanız beyin onu size çeker. Korktuğunuzu başınıza getirir. Buna ters çaba kuralı denilir. Bataklıktan çıkmaya çalıştıkça dibe gömülmeye benzer. Başınıza gelmesinden korktuğunuz en kötü şeye değil, başınıza gelmesini istediğiniz en iyi şeye odaklanın. Unutmayın, kafanızda en çok neyi düşünürseniz hayatınızda onu çoğaltırsınız. Kendi değerini fark ettiğinde kendine saygı duymaya ve sahip çıkmaya başladığın o an kaybedilmekten korkulan sen olursun. Hastalıklarımızın sebebi sırlarımızdır. Her çeşit zorluk ve dengesizlikte hastalık olarak nitelendirilebilir. Tüm hastalıklarımızın kökeninde henüz yüzleşemediğimiz, anlayamadığımız, ortaya çıkaramadığımız ve üstesinden gelemediğimiz sırlarımız yatar. Sabrı arkadaş edin, şükrü yoldaşın, tevekkülü sırdaşın. Sonunda gülen sen olacaksın. Buna inan.
Kaygıların bittiğinde bedenin de şifa bulmaya başlar. Psikolojik ve fizyolojik sağlık birbirinden etkilenir. Lokman Hekim demiştir ki, ayağını sıcak tut, başını serin. Kendine bir iş bul, düşünme derin. Hayatınıza giren herkesin bir görevi vardır. Neden diye sormayın. Almanız gereken dersleri alın ve yolunuza devam edin gitsin. Gücümün yetmediği hiçbir şey için kendimi üzmemeyi öğrendim. Benim için ne kadar kıymetli olursa olsun elimden bir şey gelmiyor ise geçip gidiyorum. Vaktiyle kahrolduğum onca şeyden geriye sadece pişmanlık kaldı. İnsanın kendine eziyet etmesi de yeterince büyük bir günahmış, anladım. Şems der ki, eğer hala kızıyorsan kendin ile olan kavgan bitmemiş demektir. Eğer hala kırılıyorsan gönül evinin tuğlaları pekişmemiş demektir. Eğer hala kınıyorsan düşüncelerin yeterince berraklaşmamış demektir. Eğer hala karşılıksız sevmiyor ve sevgide ayrım yapıyorsan, hala akıl ve mantığı kullanıyor, içindeki sevginin boyutlanmasına engel oluyorsun demektir. Eğer hala ben demekten vazgeçmiyorsan, dizginlerin hala nefsinin elinde ve sen bu esarete boyun eğiyorsun demektir. Ve eğer hala şikayet ediyorsan, hakikati görmüyorsun demektir. Değersiz hissedenin saygıya, kontrolde hissedenin özerk alana, ilgisiz hissedenin sevgiye, güçsüz hissedenin güvene, yalnız hissedenin anlaşılmaya ihtiyacı vardır. Ey can! Kazandıkça bölüşemiyorsan elini sorgula. Konuştukça kırıcı oluyorsan dilini sorgula. Yürüdükçe menzilden çıkıyorsan yolunu sorgula. Ömür geçtikçe yerinde sayıyorsan gününü sorgula. Sevildikçe vefasızlaşıyorsan gönlünü sorgula. Hangi halde olursan ol, sonunu sorgula demiş Hazreti Mevlana.
Güçlü insan kötülüğe rağmen iyiliği, yanlışa rağmen doğruluğu, zorluğa rağmen cesareti, ikiyüzlülüğe rağmen dürüst olmayı, her şeye rağmen insan kalmayı seçen insan çok güçlü insandır. Allah'ım, senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahiretimize yardımcı ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ver. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle. Amin.